Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bir İstanbul borsası duyarız haberlerde. Borsa şöyle kapandı, böyle düştü, böyle çıktı derler. Anladığımız kadarıyla iş adamlarının, para sahiplerinin senetleri, hisseleri, girdi çıktılarının kaydedildiği ve onların takip ettiği bir pazar yerine benziyor. Modern, çağdaş bir pazar. İstanbul borsasında mesela 1000 iş adamının parası, hissesi veya işi vardır. Ama akşam haberlerinde borsa ile ilgili bir haber yapıldığında borsa düştü, çıktı, şu yükseldi, şu alçaldı dendiğinde bunu milyonlar izliyor. O milyonlar sadece borsada iniş çıkış olduğunu öğreniyorlar. Onların morali kırılıyor veya seviniyorlar. Pahalılık olacak ya da şu fiyat azalacak diye öğreniyorlar, o kadar. Borsa orada yatırımı olanlar ve onu uzaktan seyredenler diye iki ayrı kitleye hitap ediyor. Değerli kardeşlerim, Ramazan ayı insanların 3 ay diye icat ettikleri isimle anılan Recep, Şaban ve Ramazan ayı bloku, Allahu Teala'nın sevapları, mükafatı bol bol ihsan ettiği zaman dilimini oluşturuyor. Bunda bir tereddüt yok. Ramazan-ı Şerif özellikle rahmetin coştuğu bir zamandır. Müslüman bir insan ayete, hadise iman eden bir insan bunda tereddüt edemez. Ancak şu İstanbul borsasına müsaadenizle tekrar dönelim. Dedik ki borsada yatırımı olanlar ve borsa haberlerini bültenlerden izleyenler diye iki ayrı kitle var. Ramazan ayında, Recep ayında, Şaban ayında, 3 aylarda veya 9 ayda ya da 12 ayda herhangi bir zaman diliminde Allah Celle Celaluhu kullarına Türk oldukları için, Arap oldukları için, Çerkez oldukları için, Kürt oldukları için, İngiliz oldukları için veya filan yöreden oldukları için özel bir muamele yapıyor mu? Borsada yatırımı olmayana bir ikramda bulunuluyor mu? Borsa dışarıdan haberlerini izleyenleri zengin ediyor mu? Ki 3 aylar diye bir mevsim yaşadığı için insanlar Cennete girsinler. Sevapları artsın. Aziz kardeşlerim, insan kendi aklıyla bu kadar oynar mı? İnsan bu kadar hayalci olur mu? Ramazan günü 150 kilometre Bedir'e yürüyerek cihada gidenlerin, Allah onlardan razı olsun, ashab-ı kiram, emekleriyle 3 aylarda İstanbul'da yaşadığı için, İzmir'de yaşadığı için veya Mekke'de yaşadığı için başka bir fark olmadan büyük sevaplar kazanan bir kitle olabilir miyiz biz? Denklik nerede? Adalet nerede? Aklımız bu kadar basit düşünmeye müsait bir akıl mıdır? Bu din televizyonlarda veya internet ortamında, sosyal medyada birisinin menkıbelerini dinlediği için insanların cennete gireceğini mi vaat etti? Allah'ın böyle bir vaadi mi var? Aziz kardeşlerim, kovana çomak sokmak zor bir şey. Arılar insana çok fazla hücum ediyorlar o zaman. Çomak sokuyorsun kovanlarına çünkü. İnsanlar 3 aylar geldi ve Ramazan geldi diye, Recep ayındayız diye kendilerini cennetlik zannediyorlarsa bu kovana çomak sokmakta bir sakınca yok. Borsa haberlerini haber bültenlerinde izleyenler ne kadar zengin olduysa 3 aylar geldi diye topluca cennete gireceğimizi zannetmek de ona benzer. Aklımızı kullanmak zorundayız. Din oyuncak değil. Cennet ucuz değil. Allah'ın Kur'an'da emir buyurdu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde örnek gösterdiği Müslümanlık böyle bedava bir Müslümanlık değil. Aziz kardeşlerim, bir, imanımız daha güçlü olmadıkça. İki, kul hakları başta olmak üzere kebair günahlardan tövbe edip Allah'a sığınmadığımız sürece. Üç, ibadet yoğunluğundan tersilmediğimiz sürece. 3 aylar değil, 9 aylar bile gelse bir şey değişmeyecek. Ha, değişecek bir dakika. Zarar oranımız değişecek. Daha önceki aylarda 3 zarar ediyorduk gafletimizden dolayı. Bu yüksek mevsimin gelip bizi bulduğu bir zamandaki gafletimiz daha pahalı zararlara neden olacak. Kendimizi tatlı yiyerek aldatamayız. Simitle şenlik olmaz. İbadet mevsiminde eğlenerek sadece aklımızla oynamış oluruz. Bunun için aziz kardeşlerim, Mümin kardeşlerim, bütün zamanlar Allah'a kulluk ve ibadet zamanıdır. Ama Recep ayı geldi ise, Şaban ayı yaklaştı ise, Ramazan ayı soluğunu hissettirdi ise, evvela bir, bu mevsime bizi kavuşturduğu için Allah'a şükretmemiz lazım. Nice mümin kardeşlerimiz geçen yılın Recep ayını 3 aylarını gördüler. Bu yıl nasipleri yoktu, göremediler. Biz de bu olayı inceledik. Demek ki biz de bu 3 aylara ulaşamayanlardan olabilirdik. Büyük bir fırsat elimizden kaçmış olurdu o zaman. Şükrettik, hamd ettik. Neye? Allah bizi bu mübarek mevsime kavuşturdu diye. Eğer Recep ayından önceki zamanla, yani 3 aylar dediği insanların zamanla, önceki zaman değer açısından, sevap açısından farklıdır diye gerçekten inanıyorsak, bu inancımızda samimiysek, kendimizi aldatmıyorsak, o zaman bir önceki zamana göre bu değerli zamanda da bizim ibadetimiz artmalıdır. İmanımız daha güçlenmelidir. Günahlardan tövbemiz daha fazla kuvvetlenmelidir. Ben hiçbir değişiklik yapmayacağım ama 3 aylar geldiği için otomatik benim primim yükselecek. Bu dünyada böyle bir borsa var mı? Böyle bir anlayış var mı? Böyle bir pazar kuruldu mu bu dünyada hiç? Mevsim farklandıysa, yani 3 aylar geldiği için her şeyin kıymeti yükseldiyse, o yükselme bende de olmalı değil mi? Beklenti olarak, çalışma olarak, umut olarak ben artmalı değil mi? Aklımızla oynamaya gerek yok. Kendimizi bu kadar kelepurcu, bedavacı duruma düşüremeyiz. İmanımız öncesine göre bu 3 aylarda artmalı ve kalıcı olmalı. İbadetlerimiz artmalı, kalıcı olmalı. Günahlardan tövbemiz gerçekleşmeli ve kul hakları kesinlikle sahiplerine götürülmelidir. Bu mevsim 100 kazandırdı bana, farklı olduğu için diyelim. Benden kul hakkı olarak alacağı olan da o farka göre alacak alacağını zaten. Ben boşa yatırım yapmış oldum. Aziz kardeşlerim, Kur'an'ın okuma, değerlendirme, uygulama olarak artmadığı hiçbir mevsim 3 ay mevsimi değildir. Zikrimizin, tefekkürümüzün, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme salavatımızın artmadığı hiçbir mevsim ne 3 aydır ne 9 aydır.
Hiçbir değeri yoktur. Bizim için yoktur. Kendisi değerli olabilir. İbadetlerimizin eda olarak, varsa üzerimizde kaza olarak canlanmadığı, hareketlenmediği 3 ay yok aydır. Kendimizle, ailemizle, ümmetimizle, insanlıkla ilgi ve alakamızın, yapabileceğimiz şeylerin sunumunun artmadığı hiçbir 3 ay, hiçbir Ramazan, hiçbir bayram ismi gibi değildir. Eğer Recep ayı geldi, Şaban geliyor, Ramazan yaklaştı, heyecanımız, ailemizde birbirimize sarılmayı, kenetlenmeyi, birbirimizi bağışlamayı, hatalarımızı örtmeyi, çocuklarımızı Allah için daha iyi yetiştirme heyecanımızı artırmıyorsa, ailemizde, evimizde helal gıda, helal yaşam ve çevre temizliği gibi insan ve eşya olarak çevre temizliği gibi konularda bir hareketlilik, bir heyecan, bir farklılık getirmiyorsa, sadece 3 diye bir rakama takılmış oluruz. 3'ü 3 ile çarpsan 9 yapar, sen de yapmaz ama. Matematikte ve kağıtta o öyle olur. Eğer camilerimiz Recep ayından dolayı, Şaban ayından dolayı, Ramazan'dan dolayı daha ihlaslı müminlerle, daha sürekli bağlılığı olan müminlerle hareketlenmeyecekse, takvim yapraklarının Recep ayını göstermesi, ayların 3'ü 9'u göstermesi bir gerçeği yansıtmayacak bizim için. Bir zamanlar dünyada insanlar varmış. Onlara selef denirmiş. Ashabmışlar, tabiinmişler, tebeut tabiinmişler. Onlar Ramazan'a hazırlık olsun diye Recep ve Şaban ayından itibaren kendilerini kul haklarından arındırır, tövbelerini yapar, Ramazan'a melekler gibi girerlermiş. Miş, miş, miş bunlar olur. Eskilerin hikayeleri başkalarının tabağındaki yemek gibi bizim karnımızı doyurmaz. O hikayelerin üzerine ev kurmak, hayat kurmak, yaşam tarzı kurmak bizden istenen şeydir. 3 aylar denen Recep, Şaban, Ramazan hayal ayı değildir. Bid'at donanma ayı değildir. Şu yemeği fazlaca yersen cennete girme ayı değildir. Gafletten uyanmak, günahtan tövbe etmek, kul hakkıyla helalleşmek, ibadeti artırmak ayıdır. Bunu da hiçbir şekilde ashab-ı kiramın yapmadıklarıyla yapıp kazanamayız.
Biz kendi davulumuzun tokmağını vuran insanlar değiliz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ve ashabının peşinden gitmek zorundayız. Eğer bir ilmihal kitabında Ebu Hanife rahmetullahi aleyh bunu yapardı diye yazmıyorsa, fukaha bunu ibadet olarak şöyle tespit etmiştir yazmıyorsa, ondan sevap beklenemez. Bunun için ibadetleri, tövbeyi, kul hakkı ile helalleşmeyi ve arınmayı öne çıkardığımız ay bizim Recep'imizdir, Şaban'ımızdır, Ramazan'ımızdır. Allah'ın izniyle. Onun dışında ne Ramazan gelir ne de bayram gelir. Bu titizliği gösterelim ki borsadan hisse senetlerinin haberlerini dinleyenler gibi değil, meleklerden cennet müjdesini alan kullar gibi olalım. Hepimiz için mübarek olsun. Hepimiz için hayır, ibadet, zühd, takva getirsin. Bu mübarek mevsimler hepimizi dünyadan alsın, cennetlere götürsün. Allah'ın lütfuyla, keremiyle, ihsanı ile hepimiz için bu ruh ile mübarek olsun. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin.